Alp Bey vurulmuşsunuz. Çok kan kaybediyorsunuz.
Şş, sakin ol.
Hepsi benim yüzümden, çok özür dilerim Alp Bey.
Şimdi sırası değil.
Canınız yanıyor mu?
İyiyim, iyiyim biraz.
Son sözlerin benimle olsun.
Kızım bir şey yok, tamam mı?
İyiyim ben, iyiyim.
Bir şey yok.
Son cümlelerin yine benimle. Ah şu gözlerin, baka baka
Nasıl güveneceğim ben sana?
Çünkü başka şansınız yok.
yandım ben. Ah şu ellerin, hep benimle.
Benim gibi.
Bir bakar, yarım bakar, güzel bakar, güzel görür, dinlemez. Ateşe yürür. Tut ki düşmesin bedenim, ben yaralı deliyim, dinlemez.
Atla arabaya Neva, çabuk.
Senin ne işin var burada?
Neva bin şu arabaya.
Ateşe yürür.
Kızım olmadan gidemem. Anne buradayım.
Aşk öyle bir geldi, öyle bir geçti, beni sana bağladı. Aşk öyle bir geldi, öyle bir geçti, yana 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 yana. Aşk öyle bir geldi, öyle bir geçti, beni sana bağladı. Aşk öyle bir geldi, öyle bir geçti, yana yana yana
Çok yoruldum. Hep güçlü olmaya çalışmaktan. Hiçbir şey yokmuş gibi hayata devam etmeye uğraşmaktan.
Güçlü olmak zorunda değilsin.
yana yana yana. Bir bakar, yarım bakar, güzel bakar, güzel görür,
Gitme.
Gitmiyorum.
dinlemez.
Buradayım.
Ateşe yürür.
Benim yüzümden kimsenin zarar görmesini istemiyorum artık.
Tut ki düşmesin
Neva sen kendi hayatını tehlikeye atıyorsun, anlamıyor musun? Bırak şu işi, ben halledeyim.
yaralı deliyim, dinlemez.
Niye bana yalan söyledin?
Korktum çünkü. Birine bir şey yapar diye korktum.
Ateşe.
Kızıma, Yağmur'a, sana.
Neva, evleneceğiz.
Aşk öyle bir geldi, öyle bir geçti, yana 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 yana.